Steroid maddelerini kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Bu doğrultudaki konuşmalarımız sadece bilgilendirme amaçlı olup yanlış kullanımın önüne geçmektir. Daha fazlası için abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Fikret Becan hocamla beraberiz.
Yine ben.
Doğaya karıştık hocam.
<laughs> Artık Caddebostan bu işin için bir ritüel.
Evet.
Biz de ona uyduk.
Bir kez daha yapmıştık Caddebostan'da ama bir kıştı. Koronanın daha başıydı. O zaman ee, koronayla şimdi yaşamayı öğrendik ve Caddebostan'a gelmedik. Evet hocam, konuya girelim hemen. E, bugünkü konumuz arkadaşlar, ilk steroid kürü ne zaman olmalı? Yani ilk yapacağımız, artık bu sporu yaptık, naturallikte zirveye ulaştık, artık e, gelişmediğimizi düşünüyoruz ve hissediyoruz, İlaç yapmaya karar verdik. Nasıl olmalı, ne zaman olmalı hocam?
Ya aslında bunda karar mekanizması biz değiliz. Yani kimseye kullan kullanma deme lüksümüz yok. İnanın buna doktor bile size okey vermeyecek, veremezdi.
Evet.
Çünkü aslında şey bakınca sonuçta bir hile bu. Ama şimdi herkesin genellikle şimdi o kadar çok mesaj geliyor ki yirmi yaş ve altından. Tabii ki e, birçok arkadaşı yapıyor. Kendi de yapmak istiyor. Hatta yani bugün bile görüştük yani. Gerçi çok yirmi bir yaşındaydı falan ama spor hayatı çok yeni. Ee, biraz daha zaman gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında şu demek. Videoların aralarında üç yıl falan dedik, iki yıl dedik.
Evet.
Bu süreler de yanlış anlaşılıyor. Şimdi üç yılın çok verimli geçtiğini düşünüp gereken şartlar, beslenme acaba yapıldı mı? Yani biz zamanı uzatıp insanları aslında uzaklaştırmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü şöyle bir kardeşimiz yazmış, şimdi herkesin durumu yok. Askeri ücretle fabrikada çalışıyorum diyor. E, şimdi bu şeyle e, yapılacak beslenme belli.
Belli.
Ve de arkadaşlar şuna kap- kapılmayın. İşte param yok bilmem ne falan. Yani ucuz protein kaynaklarıyla da vücut geliştirme yapabilirsiniz. Öyle bir durum yok. E, o zaman şimdi hani beslenme tamamlanmamış. Senin gelişmemen beslenme eksikliğinden kaynaklı gelişmemen. Onu karıştırmayın. Hani ilaçtaki ana nokta şuysa ben başlayayım bir an önce işte o farkı kapatayım falan. Öyle bir fark kapatmıyor steroid maddeleri.
Hmm.
Yani benim diyeceğim şu. Bes- çok iyi bir beslenme, işte bütçenize göre kaynaklarını, işte matematiğini artık yeni gençler biliyor. Bizim anlatmamıza gerek yok. iki kat, üç kat falan.
Evet.
Hani bu basit konuları artık gençler zehir gibi biliyorlar. Onun için hani Yine zaman şeyini şöyle söyleyeyim. İlk bir yılı zaten bu sporla birlikte saymayın.
Saymıyoruz değil mi hocam?
Aslında bir yıl inanın neredeyse ısınma.
Isınma doğru.
Hani çok büyük bir genetik yatkınlığınız yoksa zaten anca çatınız falan oluşmaya başlıyor.
Doğru.
E, şimdi inanın çok büyük beslenme hataları oluyordur.
Ya hocam antrenman yapmayı bile daha hani iki üç senede de öğrenebilen arkadaşlar var değil mi?
Sosyal hayat da buna uymuyor.
Hani bir yıl yani çok kısa bir süre.
Yani şöyle söyleyeyim. Mesela biz antrenör olarak görüntüye bakarız ders verirken bile. Bizim yanımızdayken bile tam kontrollü yapamaz yani. Yani insanın vücudunun içine girecek değiliz.
Evet doğru doğru.
Onun için o tendonlar, bağlar, kaslar ona uygun hale gelmesi bence doğru dürüst antrenman yapabilmek, iyi bir antrenörle başladıysanız ve birazcık da yetenek varsa üç yıl falan aslında.
Mesela ben derslerimde verirken mesela üç sene çalıştığım üyem var. Ee, hani şey diyorum antrenman sırasında. O gerginliği artık sen yakalayıp hissedeceksin diyorum. Yani benim müdahalemle olmaz. Ya çünkü artık o seviyelere geldi. Yani o gerginliği artık anlaması gerekiyor. Yani biz hani tamam çok e, ana hareketler var.
Hı hı.
Tabii açı düzeltmelerini falan yapıyoruz ama antrenman sırasındaki o gerginliği siz artık o zekaya ulaşıp adalenize hissedip ona siz karar vereceksiniz. Yani buralara geldikten sonra ilacı düşünmeniz gerekiyor.
Şimdi antrenör şeye bakar. Ee, şimdi aslında antrenörün asli görevi sizin sakatlanmamanız ve açınıza bakar.
Evet.
Ondan sonraki işte gerginliği falan, işte adele kasılmalarını hissetme zamanı var. Antrenman sayısı.
Evet.
Bu sene dediğimiz şey aslında antrenman sayısıyla. Ee, işte haftada dört gün yaptığını sayın, yani binlerce antrenman isteyecek. E o zaman ne oldu? Hala bakın konu uzattıkça hala şeye gelmiyor, steroide gelmiyor.
Evet doğru.
Gelmemeli yani, anladın mı?
Gelmemeli bir anda.
Çünkü şöyle gerçekten artık beslenme kusursuz, bütün her şeyi harcıyorsunuz aylarca, hatta bir yıl artık hiçbir şekilde ilerlemiyorsanız, hani ben kullanacağım, benim bu hayatımın bir parçası, ben bu sporu ömür boyu yapacağım diyorsanız, o zaman o rakam işte şöyle de olmuyor yani. iki yıl mı, üç yıl mı, beş yıl mı? Bunu inanın aslında tam da böyle bizim saptamamız, kafanızı karıştırmak da istemiyorum ama saptamak çok da mümkün değil yani.
Hocam zaten şöyle, biz aslında bu konuya değinmiştik önceki videolarda ama o işte yirmi yaş altı veyahut da yirmi yaş üstü çok arkadaş bu konuyu tekrar sorduğu için belki konu tekrarı gibi anlatmış oluruz ama biz sizin kesinlikle bilinçlenmeniz adına burada bu konuyu tekrar gündeme getirdik. Normalde biz bu konuyu konuştuk. Ayrıntılı konuştuk, açıklık getirdik.
Tabii tabii.
Ben kendim için de mesela ben e, yaklaşık Yekta kardeşim kadar uzun olmasa da bir on yıllık bir spor geçmişim var hocam.
Ya Yekta, Yekta'nın on iki yıllık muhteşem bir geçmişi var.
E, Yani ben de mesela hayatım boyunca steroid yapmadım.
Evet.
Ee, kendimce tabii ki de çekingendiğim dönemler oldu, korkularım oldu. Hala da mesela hocamıza soruyoruz, yapıp yapmamak da değil yani.
Şimdi ör-, e, lafın arasına gireceğim. Örneklemeyi senden yapayım. İnanmayacaklar tabii. Şimdi biz e, Kaç yıl oldu? Bir on yedi sekiz yıla yaklaştık mı?
sekiz oldu hocam, sekiz oldu.
Beraber de üç yıl çalıştık. E, tabii ki vücut geliştirmeci bir hocayla, hele de böyle bir tutkusu varsa steroid e, güvendiği bir insanla yapmak çok iyidir. Aydın da bana güvenir. İnanın bir kere başlamaya karar verdik.
Aynen.
Vazgeçtik. Bak yıllar geçti, hala hiçbir şeye başlamadı. Yani vücudunda hiçbir steroid maddesi yok. Yani e, ve de şöyle e, kullanmak istiyor mu tarafına gelirsek istiyor yani.
E, tabii ki de.
Ama doğru zaman, doğru yaşantı, yani işte iş yoğunluğu, her şeyi uydurduktan sonra yapılması gerektiğini düşündüğü için yani başlamadı. E demek ki benim yanımdaki adam bile bu kadar e, işte başlamakta tereddüt ederken böyle lambur lumbur zaten hani bu işe başlamanın çok bir mantığı yok.
Evet. Yok.
Hani o konu tekrarına şöyle uzun uzun şundan anlattık. Yani yani yirmi yaş altı yani kullanmayın bence yani. Ha, onu net bir cevap istiyorsanız kullanmayın.
Evet, kullanmayın. yirmi yaş üstü hiçbiriniz kullanmayın.
Kullanmayın.
Yani biz ee, kullanın diye zaten burada şey, biz en azından yanlış kullanımı engellemek adına yapıyoruz.
Zaten evet öyle eleştiriler var. Biz hani
Konuşan da çok oluyor hocam bize.
e, evet. Ya, ya onlar konuşacaklar. Biz kendimizi bilip vizyonumuzu, misyonumuzu biliyoruz. Ee, artık psikologla çekimlerimize başladık. Bir uzman ürolog, bir ortopedistle sporcu sakatlıkları. Yani amacımız steroidi özendirmek değil. Ee, şu ana kadar bu kanalla birlikte e, çok kişiyi vazgeçirdiğimden eminim yani. Çünkü YouTube'a da yazarlar. Kimseyi de dolandırmıyoruz. Orada bizim konuştuğumuz genç çocukların birçoğu da şahittir. Birçoğunu vazgeçirdik. Ya birisine iki sene süre verdim, birine altı ay. Bak şöyle de yap ondan sonra. Bir kardeşime bugün dedim yani sana bir beslenme programı hediye edeyim.
Evet, ben şahit oldum hocam.
Bir de bir de şey yapalım dedim. Bir gerçekten de şaka değil yani. Bugün sabah konuştuğum durum şu. E, kendi de yorum olarak yazabilir isterse sevinirim yani. Hani şöyle bir şey oldu. altı ay daha yap. Şu beslenme şeylerini bir kerelik sana hediye edelim. Danışmanlık vermesem de olur. Sen ona göre bir tema oluştur dedim. altı ay sonra sen bunu tam yapınca olan bir gelişmeni kontrol et. Ondan sonra kişisel karar bu. Ben karışamam yani. Kullanmak isteyen kullanacak yani.
Evet, evet.
O, o konuda hani kimse kimseye hani kötü şeylerden örnek vererek gidelim ki yine yanlış anlaşılmasın.
Aynen öyle.
İçki sigarada kim kimi engelleyebiliyorsa bunda da engelleyemeyecek yani.
Engelleyemez. Ya biz sizin en azından doğru bir şekilde e, adım atmanıza burada hocamın sayesinde. Çünkü bu konu e, tamamen hocamın e, yetkisi altında. Biz sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bu konularda bizim de bir bilgimiz yok. Hocamız doğrultusunda öğrenip e, ben de sizin dilinizde ona soruyorum açıkçası. Durum buraya geliyor ama e, Yani bunu siz de bilgilendiriyoruz diye tepkiler de alıyoruz açıkçası. Yani onlar da çok e, saçma. Biz çünkü sizin kesinlikle doğru yoldan gitmeniz. Yani çünkü on sekiz yaşında benim sayısız kez şahit olduğum ilaç kullanımlarına şahit oldum. Çalıştığım salonlarda on altı yani
on sekiz şöyle değil ya, on altı yaşında bir çocuk yani jet gibi gelişecek zaten, hormonları pik. Zaten gelişecek yani bir şey. Hani şöyle de bir şey var bilimsel. Zaten gelişeceksin. Sen ilaçlısın şu anda.
gelişecek.
<laughs> Dedim ona böyle nasıl nasıl abi diyor.
Yani tamam, en azından hocam yani mesela on sekiz yaş üstü kullanmaya karar veriyorsa en azından yanlış kullanmasın.
İlaçlısın sen yani.
Senin gibi artık bu işte uzmanlaşmış insanlar çıksın, konuşsun, bilgilendirsin ve e, en azından doğru şekilde en az zararla, hani madem onu kafaya koymuşsa, dediğin gibi sigara, alkolü engelleyemiyorsun ama e,
Bizim kaygımız yok yani. Belki de şöyle de vesile oluyoruz.
aynen öyle.
Ya anlattıklarımızdan iyi şeyleri alıp belki de hiç kullanmayacak yani. Ya bu da bize sevindirici bir şey olur.
Doğru.
Çünkü bu psikologla da çektik. E, zaten çok ağır bir psikolojisi olan bir spor.
Evet.
Hele siz bu yolda ilerlemeyecekseniz, yani ben plajda işte şöyle olsun bilmem ne, ona da karışamıyoruz ama çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum yani. Profesyonel hedefler ve ileri düzey hedefler, e, işte fitness model olacağım, bu işten para kazanacağım, mesleğimi bu yapacağım derken e, şimdi o zaman riskleri göz önüne alabilirsiniz. En azından elle tutulur bir e, şey var elinizde, done var.
Veri, done.
İşte ben bunu yaptım ama benim işim buydu diye, hani bu işin bahanesi olur mu bilmiyorum ama en azından e, aslında yani bahanesi olur, doğru kelime.
Evet, doğru, bahanesi olur.
Ama öbür türlü şimdi yani mimarsan mimarlık yapacaksın.
Aynen.
Fitness'ı da çok üst düzeyde beslenmeyle zaten yapabiliyorsun. Onun için durum bu. Ee, bu videoda çok sevmeyenler de olacak. Hoca da işte böyle işte biz kimseye ayar vermiyoruz.
Olsunlar hocam.
Bizim düşüncemiz bu. Ee, yirmi yaş altında vücutlar kesinlikle hormonlar pik.
Evet.
Zaten Allah tarafından ilaçlısınız. Bir hormonal bozukluğunuz yoksa. Karar verecekseniz de e, karar mekanizması budur.
Hocam ben bir şey daha dipnot geçmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, ee, fitness'la alakalı, ilaçla alakalı çok şeyler var. Çok sporcular var. Ee, size örnek olan. Siz onların her zaman formlu ve iyi hallerini görüyorsunuz. O onların size gösterdikleri. Bir de bunun perde arkası var. Sizin görmedikleriniz. Benim birçok e, kişinin yanında şahit olduğum korkusu var. İşte e, böbreklerinde, karaciğerinde yaşadığı sıkıntılar var. Ama insanlar size bunun iyi tarafını gösteriyor. Hocam burada bunun kötü tarafını da biz size defalarca kez anlatıyoruz. E, bilgilenin diye. Yani e, bir masaya oturuyorsun ve o masada mutlaka bir şeyler kaybediyorsun. Burada en az zararla kaybetmenize hocam e, yol gösteriyor size. O yüzden de bu bilgiler kıymetlidir. E, insanlar bir tane video çekip e, sözü ikinci videoda paraya getiriyorlar. E, bizim kanalımızda öyle bir şey asla söz konusu olamaz.
E, bazı kişiler de e, yorum yaparken hadlerini bilsinler arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, burada şöyle de söyleyeceğim. Yani eleştirilere kulağımızı tıkayalım diyoruz ama saygısızlığa kesinlikle şeyimiz yok. Yani yazmayın, seyretmeyin. Çok bizim umurumuzda değil. Biz genç kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani e, yazan yazıyor işte siz nesiniz bilmem nesiniz. Yani araştırırken ben mesela e, isimleri araştırıp şey yapmakla mı?
Evet.
Ha yine sizi tatmin etmediysem kariyer olarak o zaman daha kariyerlilerle yolunuza devam edin. Hani benim kariyerim beni tatmin ediyor.
Vallahi hocam şöyle söyleyeyim. Ee, ben bu yani antrenörlükte eski bir adamım. Hani benim daha yarım kadar e, işte hiç ilaç yapmamış ya da sadece ilaçla bir yere gelmiş adamlar çıkıp konuşabiliyorlar. Onlara da saygım var, sıkıntı yok ama ben de mesela birçok şeyi koşa-, konuşabilirim ama sen varken bizim konuşmamız hem e, çok doğru olmaz. Çünkü çok bilmediğimiz konular. Hem de seni bulmuşken e, faydalanmamak da saçmalık olur. O yüzden bir kez daha aynen kıymetini bilsinler.
Bak videoyu bitiremiyorum, derdimden girdin. Şöyle oldu. Şimdi arkadaş yorum yazıyor. İşte Oksandrolon'un yüzde doksan dokuzu sahte Türkiye'de falan filan. Tamam. Tamam sahte. Diyor ki ben dört tane kişiye kullandırdım. Hayatımda e, ilaç kullanmadım. Kardeşim kullanmadığın şeyi niye kullandırıyorsun?
Evet.
Yani kendin efektif yan etki bilmiyorsun, bilmem ne bilmiyorsun. Sonra ister istemez insan meraklanıyor. Oradan Instagram adresine giriyoruz. Yani çocuk yani.
Doğru.
Oğlum sen nerede ne yaptın? Kariyerin ne? Nerede? Yani sen misket oynarken büyük bir ihtimal biz yarışma yapıyorduk. Yani o çok başka bir sektörde. Oradan bizim kanal üzerinden rant elde etmeye çalışmayın yani. Oradan elli lira yüz lira kazanacağım diye. Yani bizim kanal orası değil.
Evet.
Başka kanallar var, forum siteleri var, çok güzel yerler var. Para kazanmak istiyorsanız yani çok güzel mecralar var. Orası bizimkisi bilgi platformu. Onun için hani başka diyeceğim de yok.
Evet, biraz bilgilendirici, biraz da e, bu tarz olaylara sistemkar bir video.
Sitemkar olduk. <laughs>
Ya biz çok girmiyoruz o işlere ama artık bir tık e, söyleyelim dedik. Zaten daha da çok söylemeyiz. Bizim sonuçta artık bir kitlemiz var. Onlar için, yeni şeyler için.
Evet, kötü yorumlara da cevap vermeme kararımız var artık. Hiçbir şekilde cevap alamayacaklar.
Aynen öyle.
Silmeyeceğiz de, cevap da vermeyeceğiz, görmeyeceğiz de. Buna emin olabilirsiniz. Rahat olun yani. Çok sıkıntı yok.
Evet.
Olabilir. Herkesi beğenecek diye bir şey de yok.
Bir de hocam şey, e, çok antrenman videosu istiyorlar. Şimdi salonlar daha yeni açıldı. E, biraz da gidişata göre yakın bir zamanda da değil mi hocam bir antrenman videosuyla?
İşte yani ben yavaş yavaş kendim de formumu tutuyorum.
Aynen.
Yekta da işte Aydın da formu tutuyor.
Evet.
E biraz formluyken video sergileyelim. Yani biz de formsuzken değil, yeni yeni birkaç hafta içinde tam hemen hemen kendi bulk zirve formuma da ulaşırım.
Evet, doğru.
E, Aydın da yeni başladı. Yekta hepimize. E, biz şey olmadık.
Aynen doğru.
Ev antrenmanlarını sevmeyen bir grubuz yani. Pek de antrenmanlara ya, özen göstermedik.
Evet. Adapte olamadı.
Ha, evde ne kadar olabilirdi? Olmadı. Öyle yani tarzımızla lastiği elimize alalım, çekelim falan öyle.
Olmadı hocam. Değil, değil. Olmadı.
Yani biz pilatesçi değiliz yani, vücut geliştirmeciyiz. <laughs> Olmadı.
Pilatesçimiz Selda Hoca. Ee, çok saygıdeğer, iyi bir pilatesçidir hocamız.
Evet.
Ve fitness da, e, onu da yakında videolarıyla göreceğiz. Şu an yanımda. Ha, topu at, topu at bu sana aldı.
Pilates deyince böyle yaptı. <laughs>
<laughs> Neyse.
Evet, videomuzu sonlandıralım.
<laughs> Videomuzu sonlandıralım.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, bilgi platformumuzda e, daha çok uzun bilgiler, yani bu işi de bırakmayacağız bu arada. Çok yazan var. Öyle hedefimiz sayı falan değil. Bu abonelerle de kalsa biz üç kişiye de faydalı olalım, beş kişiye de. Sayı rakam şeyimiz yok. Hani rahat olun, biz motivasyonumuzu kaybetmeyiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın, esen kalın. Görüşürüz.